Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir Müslüman kurban günü kurban kesmekten daha üstün, daha faziletli bir amel işlemiş olamaz. Kıymetli Müslümanlar, kurban ibadeti yıllık et ihtiyacımızı karşıladığımız, dolaplarımızı ve difrizlerimizi et ile doldurduğumuz bir indirim günü değildir. Yine bir kurban günü sevgili Peygamber Efendimiz kurbanını kesmiş, dağıtılması için Ayşe annemize göndermişti. Eve gelen Peygamber Efendimiz, kurbanımız ne oldu ey Ayşe diye sordu. Ayşe annemiz, bir butu hariç tamamını dağıttım diye cevap verdi. Bunun üzerine Efendimiz, desene ey Ayşe, bir butu hariç tamamı bize kaldı diye buyurdu. Kurbanın birçok hikmeti vardır. Öne çıkan şu üç hikmetini bilmemiz gerekir. Kurbiyet, teslimiyet ve fedakarlık. Kurbiyet, bize şah damarımızdan yakın olan Rabbimize yakınlaşmamıza vesile olması. Teslimiyet, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyeti ve Rabbimizin Allah için namaz kıl, kurban kes ayet-i kerimesine boyun eğip teslim olmamızı, fedakarlık ise Rabbimizin bize bahşettiği nimet ve imkanları yine onun yolunda kullanmamızı ifade etmektedir. Rabbim kurbanlarımızı kendisine yaklaşmamıza, teslimiyet ve fedakarlığımıza vesile eylesin. Amin.